Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 17 Nisan Perşembe İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de de 10 koşu bir program, 2 altılı bir programımız var. Şartlı birlerimiz olacak. Sevgili dostlar, tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek hemen tempolu bir geçiş yapalım koşularımıza. Tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 16.45'i gösterdi. Maiden 3 yaşlı Arapların 1000 metre kuma çıkacak 10 safkan yer alacak. 6, 7 ve 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilgimi çeken iki isimle bahsedeceğim ve de bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Onlar kimler? 4 nolu Onurlu Berk Nevzat Avcı'yla ve de 9 nolu Baby Arya diyeceğim. Gökhan Gökçe eşliğinde 4 ve 9 benim tuttuğum bu iki safkan olacak. Tabii ki dileyen arkadaşlar tuttuğu safkanları iyi koşmasını bekleyen safkanları da sizler de ilave yapabilirsiniz. Ama 4 ve 9 benim için yeterli olacaktır. Birinci koşu için önereceğim iki isim. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 2, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kuma çıkıyor. 11 safkan yer alacak. Evet, burada da koşuda tuttuğum isimler bir nolu Baş Parmak Mehmet Kaya eşliğinde grubun kaliteli istikrarlı ismi diyeceğim ama bir türlü yani istikrar yakalayamadı ama bu grupta söz sahibi olacaktır. Bir baş parmak ilk tercihim. İkinci atım 9-10 Shift Nefesi. Sonradan 10 nolu Toz Koparan 109 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Enes Bozdağ eşliğinde koşacak. Yaptığı son koşusunda zaten kendisine koştu. Coşkun Tayı da o gün geçme başarısı göstermişti. Sonra araya girdi. Toz Koparan'dan yine etkili bir koşu gelecektir. Ve de Altınoğlu Altın Üzüm diyeceğim Hüseyin Şimşek eşliğinde. Sıralamam 1, 9, 10 ve 6 sıralamamız bu şekilde ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu şartlı 5 3 yaşlı İngilizler 1400 kum 6 safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yarın kendisinden net bir yarış bekliyorum. Kulvar 1 çektiği bir kulvarla da bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebilir. Son koşusunda beklentinin altında mesafe 2000'di. Şimdi daha iyi koştuğu mesafeye geri döndü. Bu mesafede arka arkaya kazanan bir isim. Mustafa Çiçek'le 4'te 4 yaptı. Yine özlediği birinciliğe yine yaklaştığını düşünüyorum. 28 gününde dinlenme süreci 3 nolu safkan Bankom'dur. 1 nolu safkan ve 4 nolu safkanları sizlere ikili için önereceğim isimler olacak sevgili dostlar. Evet, 3 Bankom, 1 ile 4 ikili için oynayacağım adaylar.
Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu, 7 plasa birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Maiden 3 yaşlı Araplar 1000 metre kuma çıkıyor. 10 safkan yer alıyor. Ekürlerimiz var. 1 nolu Ateş Tufanı ve de 2 nolu Batuga ekür olarak piste çıkacaklar. Bir diğer ekürümüz 3, 7 ve 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada ilgimizi çeken safkanlar sırayla şu şekilde: 1 nolu Ateş Tufanı Nevzat Avcı ile ilk tercihim oldu. İkinci atım 4 nolu safkan Bekir Mert Mırık'la. Üçüncü tercihimiz 5 nolu Pençsir Görkem Özçelik'le. 8 nolu safkan bir diğer ekürlerden Mehmet Kaya'yla ve de 10 nolu Yürekli Hanım Kaancan Gökçe'yle dikkat diyeceğiz. Sıralamamız 1, 4, 5, 8 ve 10 şeklindedir. Evet, geçelim vakit kaybetmeden hemen 5. koşumuza. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 9 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada baktığımız zaman iki isim, göz dolduran iki isim var. Son startlarında üçüncülük ve ikincilik hanelerine yazdıran Batı Mert Mustafa Çiçek'le ve de iki nolu Koban Nehri Nevzat Avcı'yla ilgimizi çeken bu iki isim oldu. Bu iki isim ben yeterli olarak gördüm. Bu iki isimle geçmeye çalışacağım bir koşu olacak. 2 ve 1 benim bu koşu için sıralamam. Yani bir isim daha var ki sevgili dostlar ilgimi de çekti ama yarın çok çok sürprize kalacak bir isim var. Eğer dileyen arkadaşlara evet abi ben sürpriz arayacağım burada, bir sürpriz önerir misin derseniz 5 nolu Safkan'a Görkem Özçelik'te çok çok dikkat diyebilirim. Bomba isteyen arkadaşlar 5 nolu Safkan'a da bir çarpı atabilir. Evet, geçelim bir diğer koşu, 6. koşu, 1. altılı ganyanımızın da son ayağı handikap 16 3 ve yukarı İngilizler 1600 kum 8 safkan yer alacak. İkinci beşli ganyan bu koşuyla başlıyor. Evet, burada da sıralamamız 4 nolu Del Carmen'le başlıyoruz. Hüseyin Şimşek eşliğinde. İkinci atım 7 nolu Kelpiye Mustafa Çiçek eşliğinde. Sonradan 1 nolu Margil Klar Alperen Oluk'la ve de 5 nolu Safkan'da Bekir Mert Mırık'la dikkat diyeceğim isimlerin arasında yer alıyor. 4, 7, 1 ve 5 6. koşu için sıralamam. Evet, geçelim 7. koşu, 2. dörtlü ganyan başlıyor. Handikap 16 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum 8 safkan yer alacak. Burada da sıralamam 2 nolu Sadun Soyu Mehmet Kaya'yla, 1 nolu Ateş Bahar, 3 nolu Baba Yürekli ve de 4 nolu Çeşme Kalesi diyeceğiz Nevzat Avcı eşliğinde. Sıralamam 2, 1, 3 ve 4 şeklinde 7. koşudaki sıralamam.
Evet, geçelim 8. koşu şart 4 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 10 safkan yer alıyor. 8 ve 9 nolu safkanlar ekürü, en can alıcı bir koşu burası olduğunu ben düşünüyorum. Burada birazcık temkinli geçmemiz doğru olacaktır. 1 nolu Poker Face ile başlayacağız. Görkem Özçelik'le, 2 nolu safkan Alaaddin Küründük'le, sonra 4 nolu Güçlü Beyefendisi Nevzat Avcı'yla, 5 nolu Munst Bekir Mert Mırık'la, 8 nolu Safkan Ekürler Mustafa Çiçek'le ve de 10 nolu Safkan'a da Onur Atmaca'yla bir şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. 1, 2, 4, 5, 8 ve 10 sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim 9. koşuya. Meydan 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum 9 safkan yer alıyor. 5 nolu Alateş ve de 9 nolu Yeşilkaya ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ilgimizi çeken 3 isim oldu burada. 9 nolu Yeşilkaya Mertcan Çelik eşliğinde, 4 nolu Şimşek Kıran Alaaddin Küründük'le ve de 1 nolu Rüzgar Su Mehmet Kaya'yla etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim. 9, 4 ve 1 sıralamam 9. koşu için bu şekilde oluşacak. Evet, 10. koşu şartlı 2, 4 yaş Araplar 1400 metre kuma çıkacak, 11 safkan yer alıyor. Burada yarın büyük ölçüde çok çok geri planda kalacağını düşündüğüm bir ismi yarın kendisini yalnız başına bırakacağım. Bir adayım var sevgili dostlar. O da kim? Burada Alperen Oluk eşliğinde ilk defa piste çıkacak olan bir nolu Bildik Oğlu diyeceğim ben. Yarın kendisinden sürpriz beklentim var. Yarın da koşuyu kazanmasını beklentim bir isim. Bir nolu Bildikoğlu Alperen Oluk'la yarın benim sürpriz banko adayım olacak. Evet, burada üçlü bahis, sıralı ikili bahis ve rakip arayacak arkadaşlar 5, 3 ve 2 nolu safkanları önerebilirim. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir kurgumuzda bu şekilde birazcık tempolu geçtik. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Hem Ankara hem İzmir programı için Allah'a ısmarladık.